En başından beri hareket etme ve dünyayı keşfetme dürtüsü hissederiz. Dünyamız heyecan verici fikirlerle dolu ve her fikrin uzman mühendislikle Nesto'da gerçekleşebileceğine inanıyoruz. Hayatta ihtiyaç duyduğumuz ve istediğimiz tüm şeyleri tasarlayıp daha hızlı ve daha güvenli ve daha konforlu bir şekilde üretme konusunda her zaman mühendislik mükemmelliğiyle hareket ettik. Bugün her endüstride farklı çözümlere ihtiyacımız var. Bizi harekete geçiren şey bu. Bu yüzden makineler konusunda bu kadar tutkuluyuz. Müşterilerimizin güvenilir ortakları olarak dünyayı hareket halinde tutmalarına yardımcı olmak için sadece talep edileni üretmek Nesto için yeterli değil. Öncelikleri analiz ettikten sonra akıllı algoritmalara dayalı olarak sunulan beceri ve kullanılabilirlik, uzman mühendislerimizin büyük miktarda verileri analiz etmesiyle başlıyor. Üretim sürecinde sezgisel uzmanlık çok önemlidir. Bu yüzden Nesto'nun temel ilkeleri üretilen her makinenin DNA'sında yerleşiktir. Her biri yetenekli, kompakt ve çok yönlü. İşi başarılı şekilde sonuçlandırırlar. Sürprizler yoktur. Hız, doğruluk ve keskinlik. Fikirden bitmiş ürüne giden yolu basitleştirirler. Farklılaşan ihtiyaçları karşılamak için özelleştirilmiş modellerle müşteri sorunlarını verimli ve etkili bir şekilde çözmek için çalışırlar. Her zaman noktasal hassasiyete olan ihtiyacınızı anlarlar. Nesto'da makineler öğrenir ve sürekli gelişir. Müşterilerimizle birlikte üretimlerini dönüştürmek için bireysel fikirler hayata geçiriyoruz. Nesto, mühendislik mükemmelliği.